Medya devrimine hazır mısınız? Ya siz ve müşterileriniz gördüğünüz her reklam için ödeme alabilseydiniz? TV izliyor, video oyunu oynuyor veya film izliyor olmanız fark etmez. AdMediaBox'la televizyonu her açtığınızda ödeme alabilirsiniz. Reklam devrimine hoş geldiniz. Yakında izlediğiniz her reklam için ödeme alabileceksiniz. Peki nasıl çalışacak? Tek yapmanız gereken TV'nizi ve cihazlarınızı, örneğin oyun konsolunuzu AdMediaBox'a bağlamak ve favori platformunuzu seçmek. MyWorld ortaklığı sayesinde gördüğünüz her reklam için cashback ve shopping point kazanacaksınız. Ve sonra yapmak istediğiniz şeyi yapın. Oyun oynayın, TV veya film izleyin. Gösterilen reklamla ilgileniyorsanız bölünmüş ekran moduna geçmeniz yeterlidir. Daha da fazla cashback ve shopping point alırsınız. Ama hepsi bu değil. Bağlantılı MyWorld profilinizle ürünü sadece bir tıklamayla da satın alabilirsiniz. Ve tüm bu reklamlar tamamen özelleştirilebilir. Hangi reklamları görmek ve ne sıklıkla izlemek istediğinize siz karar verirsiniz. Her müşteri için mükemmel uyum. Küçük bütçe, büyük etki. O halde reklamcılığın geleceğine hazır olun.